Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz iyiyiz. Ben şimdi sepet örüyorum, balkonda oturmuşum. Açayım kamerayı dedim, siz de izleyin beni, olur mu? Nasıl olur? Şöyle koyalım kamerayı. Şöyle, dur. Böyle sepetimizi örelim arkadaşlar. Artık sepet örmeyi yavaş yavaş öğrendik. Kursumuza gidiyoruz. Arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz? Şöyle. Ben sepetimi öreyim. Siz de beni izleyin arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şöyle. İnşallah güzel olacak. Daha önce yine yaptıklarımı onları da göstereyim size arkadaşlar. Bunlar böyle. Bunların tabanları var. Şöyle alttan. Bir tane de böyle sunumluk tepsi şeklinde. Daha çok yaptık da daha geçen sene çok yaptık. Bu seneki bunu da şimdi ben evde kurdum. Başka yaptığımız nerede o? Ha, bir tane de bugün kursa başladım bunu ama henüz bitmedi arkadaşlar. Bu da kenardan sap olacak. Böyle sarımsaklık gibi işte artık çiçek dekor yap, ne yaparsan yap. Bunu da bitince gösteririm size. Bu bitmedi bugünlük. Şöyle dursun.
El işleri çok amaçlı işler yapıyoruz vallahi. Bir kurstan bir kursa, bir kurstan bir kursa. Biraz yorucu oluyor ama arkadaş gruplarımız çok iyi. O yüzden ayrılmak istemiyoruz. Bir etkinlik oluyor en azından bizim için. Evde durmaktansa iyi oluyor ortamda olmak. Arkadaşlarla birlikte. Sağ olsunlar. Çay saatinde çayımızı içiyoruz. Evde bir şeyler getiriyoruz arkadaşlar. Yani kışın ne yapacağız evde durup da?
Gene başladı. Kız oraya bak, bir şey gösterecektim sana, onu yap diye.
Neyi? Bunu ben kendim kurdum yavrum.
Bak, senin resimlerde var ya bir tane. Baktım da bir sepet gördüm böyle. Hoşuma gitti, ondan yap diyeceğim.
Onu şey hocaya getiririm de.
Hani büyük.
Nasıl?
Senin telefonunda mı bir yerde gördüm. Sen çekmişsin.
Benim büyük yaptığımı mı diyorsun?
Yok, başka böyle daha kenarında böyle şeyler var. Gösteririm sana.
Güle vermiştim bir tane, o mu acaba?
Bilmiyorum, gösteririm sana da.
Olsun bakarız.
Biraz.
Yaparız. Nasıl olsa malzeme var. Yaparız yaparız.
Ama o biraz büyük yani şöyle.
Yaparız canım.
Orada üşürsün ha.
Yok, şu hava sıcak.
Hırkanı vereyim mi?
Yok yok yok.
Peki.
Yok yavrum. Şunu. Havalar bu ara çok iyi gidiyor. Yaz gibi. Henüz daha üşümedik. Bir ara üşümüştük ama şu anda havalar iyi gidiyor arkadaşlar. Böyle bunu yapıp getireceğim, hocaya sürpriz yapacağım. Bak örüldükçe çıkıyor meydana. Güzel bir şey olacak. Bu altlıkları ben almıştım bu sene. Bayağı vardı elimde. Bunlar iyi oluyor. Hemen hemen bunlardan hemen kuruyorsun. Bir daha taban oluşturmadan. Artık sepetçiliği de öğrendik. Ben de bunu böyle iki renk düşündüm yapalım diye. Güzel oldu. Geçen sene çok yaptım ben arkadaşlar. Hediye veriyorum işte. İsteyenlere, yani almak isteyenlere bir tane sattım ama çoğunu hediye verdim. Olsun, ellerine aldıkları zaman bizi hatırlasınlar. O yeterli.
Şöyle ben biraz daha öreyim de daha sonra yine görüşürüz. Sıkmayayım size. Arkadaşlar sepetim bitti. Şöyle küçük bir meyve sepeti oldu. Onu size göstereyim. Bu videomuz da bu kadar olsun. Akşam videosu. Bizi izlemeye, abone olmaya devam edin arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sepetimizle birlikte. Meyvelerimi de koydum. Şimdi mevsim meyvesi mandalina bir dekor yaptım arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.